Bir gün, 8 yaşındaki Ali ve 6 yaşındaki kız kardeşi Zeynep, deniz kenarında oyun oynarken bir şey fark ettiler. Dalgalar, büyük bir deniz kabuğu getiriyordu. Ali, kabuğu alıp kulağına yaklaştırdı. Kabuktan bir fısıltı duyuldu: "Deniz altı dünyasına hoş geldiniz." Meraklanan kardeşler, kabuğun sihrine kapılıp, kendilerini bir anda denizin altında buldular. Denizin derinliklerinde, rengarenk balıklar, deniz yıldızları ve devasa mercan resifleri arasında yüzdüler. Yolculukları sırasında, yüzgeçleri olan bir dostla, Balık Prens ile tanıştılar. Balık Prens, onları deniz altının sırlarıyla dolu bir mağaraya götürdü. Burada, eski bir efsaneye göre denizaltı hazinesi saklıydı. Ali ve Zeynep, prensin yardımıyla hazinenin yerini buldular. Ama bu hazine altın ya da mücevher değil, dünyanın dört bir yanından deniz canlıları için koruma sağlayan sihirli bir inciydi. Sonunda, Balık Prens onlara eve dönme zamanı geldiğini söyledi. Kardeşler, incinin sihrini kullanarak tekrar sahile döndüler. Eve döndüklerinde yaşadıkları macerayı kimseye anlatmadılar. Ama artık denizin altının tüm sırlarını biliyorlardı. Ali ve Zeynep bu inanılmaz serüveni ömür boyu hatırlayacaklardı.